Evet hanımlar ve beyler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi dokuz Kasım BİM teknolojik ve kedi köpek malzemesi ürünleri inceleyeceğiz. Başlayalım. Kumtel beyaz turbo cam ankastre set sekiz bin altı yüz elli T L. T C L elli beş inç dört K Ultra H D Google T V on yedi bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Senna otuz iki inç H D Ready Android on üç Smart T V dört bin yedi yüz elli T L. Kumtel cam set üstü ocak iki bin üç yüz doksan T L. Kumtel on bir dilim radyatör iki bin dört yüz doksan T L. Hayfer saç kurutma makinesi beş yüz yetmiş dokuz T L. Fakir dik durabilen süpürge Lucky bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Fakir bir lira buharlı ütü bin yüz yetmiş beş T L. Range kablosuz şarj cihazı hoparlörlü bin yüz doksan beş T L. T V S kulaklık beş yüz yirmi beş T L. House Pratik L C D yazı tahtası yüz elli dokuz T L. El fenerli tuvalet torbası seksen T L. Froggo Furminator Pet Tarağı yüz yirmi dokuz T L. K-Smart Pet su sebili yedi yüz T L. K-Smart Otomatik Pet mama kabı iki bin T L. Evo AirTag uyumlu tasma yüz kırk dokuz T L. Köpek gövde tasması altmış dokuz T L. Kedi boyun künyesi kırk dokuz T L. Evo ışıklı tasma seksen dokuz T L. Froggo uzatmalı köpek tasması yüz kırk dokuz T L. Evet efendim, ürünlerimizin sonuna geldik. Bu sıralar etkileşim biraz düştü. Hatta bayağı bir düştü. O yüzden kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Zil butonuna basarsanız videolardan anında haberiniz olmuş olur. Aynı zamanda kanalımı tanıdıklarınızla paylaşırsanız tekrardan çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim efendim destekleriniz için. Sağlıcakla kalın, iyi günler.